1986'da, o zamanlar 2. Ligde oynayan ancak çok yakında yükselişe geçecek olan Kolombiyalı futbolcu Radamel Garcia bir çocuk sahibi oldu. Futbola olan sevgisi nedeniyle çocuk, babasının adı olan Radamel olarak adlandırılacak ve ikinci ismi de sonunda ünlü olacağı adı Falcao olacaktı. Bu ilginç isim, Latin dillerinin çoğunda şahin anlamına geliyordu ve muazzam hava hakimiyetiyle ilgili bir kehanet gibi görünebilir. Ama bu bir tesadüf değildi. Babasının en sevdiği futbolcu olan Brezilyalı Paulo Roberto Falcao'nun onuruna verilmişti. Falcao, Zico ve Sokrates ile birlikte futbol tarihinin en büyük üçlülerinden birini oluşturmuştu. Böyle bir hikaye duyduğumuzda, onun sadece bir futbolcu yapmak amacıyla yetiştirilen bir proje çocuğu olacağına dair tahminde bulunmak neredeyse kaçınılmazdır. Ancak gerçekte, babası onu erken yaşta futbol öğretmeye pek ilgili değildi. Falcao'nun kendisi, konuşmayı öğrenir öğrenmez sürekli olarak babasına gidip ağlayarak futbola dair sanatını öğretmesini isterdi.